Gel.
Tamam nice. Devam.
Oo.
Hiçbir şey yok.
Anladım.
Gel lan buraya amına.
<laughs> Takım birine karıyorlar, diğer topu alıyor amına koyayım.
Lan oh.
Allah 12. adamı getiriyorum şimdi aga. Allah.
O ne lan?
Ha?
<laughs> Bu nasıl pas lan?
O ne lan?
Oha. Offside,
Ne?
Pas pas güzel pas.
offside, offside.
Tamam Kültekin koşuyor. Kültekin offside'de değil, koş koş.
Aa tutulmuş. Aç orada. O Kültekin o ne?
Foul.
Aç, aç, aç yukarı yukarı.
Vur.
Ne?
Kanka. Böyle işte bu.
Kaleciler de bir kovalı var mı?
Bu kadar bala göte bir gol ya.
İspanyol okçu.
Ya
Oha.
Ya.
oğlum Fatih.
Oha. Fatih kırmızı ya.
Sarı
Bu
Hah neyse kırmızı
kart.
arada çok mantıklı bir faul yaptı.
yemedik.
Gol de yapmasa.
Evet goldü.
Yavaş olsun.
Öyle gol kanka. Şimdi gol.
<laughs>
İçi at lan.
Beyler izleyin golü.
Atamaz ya.
Çok mu bastın lan? Oha!
Atamaz ya.
Oha!
<laughs>
Yap uçak yap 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 uçak.
Abi kaleci bunu yine atamadı yani.
Ya oğlum.
Sü.
Sen nasıl öyle vurdun lan?
Ya yine yaşlı adam attı ya.
Balon patlamış.
Ya aga balon falan değil aga, benim şanssızlığım ya. Olmuyor ya.
Ulan Akif.
Olmuyor aga. Ya oğlum benim takımdakiler 30 bak benim takımdakiler hiçbir şey
Şansı bitti oğlum bize gelene kadar.
Pardon.
yapmıyor aga. Penaltılar havalara uçuyor. Ondan sonra iki tane kendi adamı birbirine çarpışıyor. Ya ne yapayım ki aga?
Dakika kaç bu arada?
Ama karşı takımda olunca adamlar 30 metreden pas atıyor böyle. Şahin gözleri falan oluyor. Adam free kick'ten gol atıyor aga. Kimse atmıyor.
Harbi.
Ya ne yapayım ki ben şimdi? Ne yapayım?
Onur.
Bu ne mesela? Ah kötü.
<laughs>
Ya <laughs>
Abi bir şey diyeceğim. Onur sen hangi takımla kazandın?
ya oğlum ben Akif Yunus'la kazandım. Ya vallahi nasıl kazandım ben de bilmiyorum. 1-0'la bir tane şansı bana gol attık.
Kanka golü attı. Hani sonra <laughs> kazandık.
Oo.
Hiçbir şey yok bu arada ya.
Dakika kaç burada? Dakika kaç?
Yo hiçbir şey yok ya.
İstiyorsan sen nasıl kullanacağını biliyorsun.
Biliyorum.
Oğlum kimse duymuyorum. Dakika kaç? Dakika kaç?
Oy.
Dakika 73. Ya kaleci kullanıyor bir de. Ne o? Bir de gol.
Ne?
Sü.
Bak gole bak gole.
Niye atlamadı lan?
Aga ben bir şey diyeceğim de.
Su tutmuyorsa ben ne yapayım?
Bir X'e bassana. Bir bana ver. Versene bir bana. Ya anınız var ya yeter lan. Ben de karşı takımdanım.
<laughs> Hala da oynuyoruz ya.
Offside.
Ciddi ciddi ama.
Lütfen offside.
Halil, Yusuf, roket verin turnuva var.
Aşırt aşırt aşırt. Lan aşırtsana.
El var. El var.
Ya benim adam break dans yapıyor ya. <laughs> Ya oğlum benim adam break dans yapıyor. <laughs> Ya ne yapayım ben buna ya?
<laughs> Adam namaz kılmaya başladı.
<laughs> Gördün mü? Yumruk attı, Neymar düştü.
Aşırı eğlendim ya.
Çıldıracağım ya. Vallahi billahi çıldıracağım ya.
7-1. 7-1 ne amına koyayım.
Vallahi billahi çıldıracağım ya. Kay kay çabuk kay. Heh.
O bir golü de ben attım ha.
Yetmiyor. Kay.
Oo.
Oy hay.
Ya oldu.
8-1 mi şu an?
Dolar gibi yükseliyor amına koyayım ya.
Ya aynen amına koyayım ya. Yuu. Süperman adam oğlum uçarak geliyor ya.
Oğlum bir adamı 3 kişi kaydık lan.
Ha ver şunu artık kırmızı. Çok geç de verdin ya.
<laughs> Çevirirsin oğlum. Az daha yeter.
Oh.